Evet, selamlar dostlarım. Sweet Super Scatter'a geldik. yüz elli K'lık, yüz elli bir K'lık bir bakiyemiz mevcut. Şöyle bir hemen dokuz süperle açılışı yapalım. Haydi artık bize güzel bir ödeme ver be. İyi bir başlangıç yap. Sweet'im kurban oldu. Devam, devam. Çarpanları görelim artık. Haydi. Güzel bir başlangıç. Yap buraya hareketini. Hadi oğlum. Yapma be. Artı beşi bile vermedi. İyi başlamadı. Umarım güzel devam eder. Bir artı beş artık buraya. Yapma. Allah'ım yüz kaçtı. Muz oynar. Çok güzel. Devam. Devam. Yeşili de oynat. Çok güzel. Devam et şuraya. Tumble'ı kesme. Nice. Muz da oynar. Çok güzel be. Mükemmelsin Sweet. Süper. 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 yirmi sekiz K'lık bir güzel bir ödeme. Nice. Çiçek gibi geldi. Çiçek gibi. Son spin. Olur. Olur. Hiç problem değil. Kasamız yüz yetmiş oldu. Aynen devam. Şöyle bir düz deneyelim bu sefer. Şöyle bir on iki düz denemeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Dostlarım ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. İnternet, Safari ya da tarayıcı herhangi birinden erto beş nokta com'a gidiyorsunuz. Açılan pencerede en üst kısımda kırmızı bir buraya tıklayınız alanı mevcuttur. Oraya tıklayıp sizi yönlendirdiği siteye kayıt olurken, kayıt formunu doldururken en alt kısımda kutucuklar mevcuttur. Devo Banko'da kutucuğunu orada işaretleyip kayıt olan herkese bin T L nakittir canlar. Siz değerli dostlarıma bu bilgilendirmeyi de yaptıktan sonra şöyle oyunumuza devam edelim. Zarar yazdı gibi duruyor bu son spin. Güzel bir tumble. Yapacak bir şey yok. Burada bir zarar yazdık.
Önümüzdeki satın alımlara bakacağız. on iki zarar yazdı. Şöyle bir on beş süper deneyelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kasa yüz elli. Haydi bakalım. Yap hareketini. Haydi Sweet'im be. Hadi süper skater'ım. Muz oynar. Var mı devamı? Kesme. Yapacak bir şey yok. kırk çarpan. Kesti ama olsun. Yapacak bir şey yok. Kaldığımız yerden devam. Artık ödeve. Allah'ım yüz kaçtı. elli geldi. Karpuz oynar mı? Oynatmadı. Oynatmadı. Son beş spin. Hadi ama. Artık yap bir tumble. Üzümü kesiyor. İnanılmaz. İnanılmaz. Son üç spin. yüz kaçtı yine ya. Of of. Son spin. Yani, yani hiç beklediğimiz bir performansta değilsin şu an. Düzden devam. Şöyle bir yedi düz alalım. Kasayı da yüz kırk beşe çektik. Denemeye devam dostlar. Denemeye devam. Deneyeceğiz. Hiçbir sorun değil. Bir yerde ödeyecektir. Haydi bakalım. İyi bir başlangıç istiyoruz. Hadi oğlum. Yap buraya hareketini. Üzüm oynarsa olur. Olur. Çarpan güzel. otuz sekiz çarpan. üç K geldi. Bakalım. Bahisin yarısına yakın çıkarttık. Umarım devamı gelir. İyi bir artı yazar. Hadi ama. Son üç spin. Yani çok boş geçiyorsun. Süper skater'ım. Yapma be. Yapma be. Ay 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 ay. Kasa bayağı eridi. Canlar. Bir yirmi süper. Denemeye devam. Üstüne gitmeye devam. Haydi bakalım. Artık ödeme istiyoruz. Elma gelirse çarpan gelir. Hadi çarpan. Yap buraya hareketini, çok güzel. Bir çarpan daha. Yeşil de geldi. At buraya oğlum çarpanını. Nice. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Olur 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 olur. on altı K tertemiz. Son sekiz spin. Burada bir artı yazacak gibi duruyor. Devam. Kesmezsen güzel olur. Kesti.
Son altı. Hadi artık bir tumble daha ihtiyacımız var. Yetmez bu. Karpuz. Ah be, yüzü attığı yere bakın. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yani biraz artı istiyoruz. Ne olur. Son spin. Yapar mı burası? Kesti. Yani bir K zarar yazdı. Yapacak bir şey yok. Sevgili dostlarım, ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. İnternet, Safari ya da tarayıcı herhangi birinden erto beş nokta com'a gidiyorsunuz. Açılan pencerede en üst kısımda kırmızı bir buraya tıklayınız alanı mevcuttur. Oraya tıklayıp sizi yönlendirdiği siteye kayıt olurken kayıt formunun en alt kısmında bilgilerini yaz-, bilgilerinizi yazdıktan sonra en alt kısımda kutucuklar mevcuttur. Devo Banko'da kutucuğunu işaretleyip kayıt olma işlemini tamamlayan herkese bin T L nakittir canlar. Afiyet bal şeker olsun diyorum siz değerli dostlarıma. Kaldığımız yerden devam ederken şöyle bir sekiz düzle kasayı da yüz kırk K'ya çekerek devam ediyoruz. Haydi bakalım. Olacak. Yani biraz uğraştırdı ama bir yerde yapacak, inanıyorum. Hadi oğlum, hadi oğlum. Mustek. Tumble yapmıyor. Güzel bir tumble'a ihtiyacımız var. üç yetmez, üç yetmez lütfen. Yani kesme yani. Son iki spin. Vallahi ödemiyor. Üstüne gitmeye devam edeceğim ama. Biraz daha üstüne gideceğim. Son spin. Yap burada hareketini artık oğlum. İnanılmaz. Denemeye devam. yirmi süperle kaldığımız yerden devam. Süper scatter geldi. dört K'yı ödedi bakalım. Haydi burası yapsın artık. Hadi artık. Hadi artık. Muz oynar. Çok güzel, devam et. Devam et, kesme be. yüz yirmi beş çarpan yani var ya. Olur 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 olur. Problem değil, sorun değil. Yapacaksın, burada ödeyeceksin. İnanıyoruz. Oynar mı muz? Oynamadı. Son beş spin. Devam. Devam lütfen. Kesme oğlum ya. Üzümünü ver be. yüz yetmiş beş çarpan en azından on üç K aldık. Umarım artıya da geçirir diyeceğim ama ekranlar biraz iyi değil. Son spin. Burada da zarar yazdık.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. sekiz düz. Devam. Olacak, inanıyorum olacak. Bir yerde güzel tumble'la iyi bir ödeme alacağız. Yap buraya. Yap buraya, ne olur devam et. Kesme be oğlum. Çok güzel çarpan vardı. otuz dokuz çarpan. dört K başlar başlamaz bir comeback. Umarım devamı vardır artık. Ufaktan ufaktan kasamız da eridi. Umarım olacak. Muzlar. Şimdi mavi üzüm. Yapma. Var mı devamın? yedide bıraktı. Karpuzumuzu yedide bıraktı. Bir uzatma gelirse işin rengi değişir. Uzatma geldi, güzel. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi artık. Son beş spin. Hadi ama öde artık ya. Devam. Mavi. Mavi yedide kaldı. İnanılmaz kesti. Ay ay. Üstüne gitmeye devam edeceğim canlarım. Şöyle bir on beş. Süper. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dostlar. Ufak bir hatırlatma yapacağım. İzninizle tekrardan. İnternet safari ya da tarayıcı herhangi bir noktadan erto beş nokta com'a gidiyorsunuz. Açılan pencereden en üst kısımda kırmızı bir buraya tıklayınız alanı mevcuttur. Oraya tıklayıp sizi yönlendirdiği siteye kayıt olurken kayıt formunun en alt kısmında bir kutucuk mevcut. Devo Banko'da kutucuğunu işaretleyip bilgilerinizi yazdıktan sonra kayıt olan herkese bin T L nakittir dostlarım. Bu önemli bilgilendirmeyi verdikten sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık öde diyoruz. Bakalım. Umarım ödeyecek. Umarım ödeyecek. Yani hadi artık. Karpuz. Karpuzu. Devam. Devam. Ne olur devam. Kesme. Muz da gelir. Nice. Bir çarpan daha. beş K. Temiz. Son beş spin. Umarım burada bir artı yazar artık. yüz kaçtı. Uzatma da kaçtı. İstediğimiz performansı hala göstermiyor. Bakalım burası için ne yapacak? Bekliyoruz. Elma, elma tek çarpan sonra. Yapma o. yüz kaçtı bir daha. İnanılmaz, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sonda yetmiş beş çarpanı verdi.
Yani gerçekten biraz, biraz değil bayağı böcekledi. Dostlarım şöyle bir düz denemesi yapalım. on düz alacağım. Bir de düz deneyelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Hadi artık. Artı beş gelir mi? Gelmesi lazım çünkü. Hadi artı beş oğlum. Buraya olsun. Buraya olsun. Yapma. Çok kötü. Biraz eritti bizi. Devamı var mı? Çarpan istiyorum. iki yüz on beş katı. Çok çarpan atmadı ya. Son spin. Şöyle bir on beş süper deneyelim. Kasa yüz K'nın altına düştü. Bakalım, umarım öder. Tekrar yukarılara çıkarız. Dostlarım bir hatırlatma daha tekrar ediyorum ama şöyle söyleyeyim. İnternet Safari tarayıcı erto beş nokta com'a gidiyorsunuz. Açılan pencerede en üst kısımda kırmızı bir buraya tıklayınız alanı mevcuttur. Oraya tıklayıp sizi yönlendirdiği siteye kayıt olduktan hemen sonra bilgilerinizi girdikten sonra en alt kısımda Devo Banko'da kutucuğunu işaretleyip kayıt olma işlemini tamamladıktan hemen sonra bin T L nakiti kapıyorsunuz. Afiyet bal şeker oluyor sizlere de. iki yüz yirmi çarpan ne olur devam et. Yapma be. Yani muzları oynatmadın. İnanılmaz, inanılmaz. İyi başladı. Artık burası ödesin. Devam. Çok güzel, çok güzel olur. altı K'da temiz. iki spinde bahisin yarısını çıkarttık. Haydi bakalım. Yapar mısın burayı oğlum? Lütfen devam et. Artı beş ile birlikte. Yapma. Olacak, olacak. Son beş spin. Hadi artık, hadi artık. Yap buraya hareketini, yap buraya hareketi, işlemi bitirelim. Yapma. Yetmez, bunlar yetmez. Artıya geçemedik henüz. Son iki spin. Son spinde bakıyoruz. Yine ödeme yapmadı. yüz on K seviyelerine çekti. Canlar, daha fazla şansımı zorlamayacağım. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın diyorum. Eyvallah diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağ olun, var olun.